SSK ve Bağ-kur emeklisi için Ocak'ta 3'lü ödeme müjdesi geldi. Milyonlarca emekli turnayı resmen gözünden vurdu. 17 milyona yakın emekli vatandaşının heyecanla beklediği Ocak 2024 zammı geçtiğimiz günlerde açıklandı. Memur ve memur emeklisine yapılan zam %49,25 olurken SSK ve Bağ-kur emeklisi şimdilik %37,57 oranında zam aldı. Ancak emekliler için gelecek ek zamlar da bulunuyor. Bugünkü kabine toplantısının hemen ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekliye müjdeleri sıralaması bekleniyor. Milyonlarca emekli bir yandan en düşük emekli maaşı zammı ve bir yandan da ek zam için beklenti içine girerken az evvel Ocak ayı ödemeleri listelendi. Ocak ayında SSK Bağ-kur memur emeklisi, EYT emeklisi vatandaşlar için üçlü ödeme geliyor. Hem devletin vereceği ödemeler hem de bankaların sağlayacağı ödemeler emekliliği rahatlatacak. SGK Ocak ayı maaş ödeme takvimini açıklarken bankalardan da yeni promosyonlara ilişkin ilk bilgiler verildi. Milyonlarca emekliyi sevindirecek yeni ödemelerin listesi haberimizde. Emekli Ocak ayı maaş ödeme takvimi. 17 milyon emekli vatandaş Ocak 2024 maaş zamlarını geçtiğimiz günlerde öğrenmişti. Şimdi maaş ödemeleri için tarihler merak ediliyordu. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından Ocak 2024 emekli maaşı ödeme takvimi açıklandı. Emekli tahsis numarası sonuna göre yapılacak olan ödemeler 15 Ocak'ta başlıyor. 4C yani memur emeklisi 15 Ocak tarihinde zamlı maaşlarını alacak. SSK ve Bağ-kur emeklisinin maaşları da yine emekli tahsis numarasına göre Ocak ayı içinde yatacak. SSK emeklisinin zamlı maaşları 17 Ocak'ta başlayacak ve 27 Ocak tarihine kadar tamamlanacak. Bağ-kur emeklisinin zamlı maaşlarının ödemeleri de yine 25 Ocak'ta başlıyor, 28 Ocak'ta bitiyor. Emekli promosyonları da zamlı yatacak. Emekliye sevindirecek diğer bir haber ise bankalardan geldi. Bankalar tarafından emekliye ödenen maaş promosyonları da zamlı olarak hesaplara yatacak. SSK Bağ-kur memur emeklisi, EYT emeklisi olan milyonlarca vatandaş maaş promosyonu almak için başvurularını banka şubelerinden, mobil bankacılıktan ya da internet bankacılığından yapabilecek. Ocak 2024 itibarıyla emekliye verilecek olan yeni promosyonlar 12.500 TL'ye kadar yükseldi. Özel bankaların ve kamu bankalarının promosyon fırsatlarını resmi web sitelerini ziyaret ederek öğrenebilirsiniz. Emekliye maaş farkı ödemesi de var. Ayrıca Ocak ayında emekli sandığı emeklileri için maaş farkı ödemesi de var. Emekli maaşlarında 15 günlük maaş farkı ödemesi 27, 28, 29 Aralık tarihlerinde hesaplara yatacak. Bu ödemelerden memur ve memur emeklisi yararlanacak, SSK ve Bağ-kur emeklisi alamayacak.